İttifakı'ndan, Cumhurbaşkanlığında da şahsımızdan yana kullanmıştır. Bugün bir kez daha şahsımı yüzde elli iki virgül on sekiz oy oranıyla Cumhurbaşkanlığı makamına layık gören yirmi yedi milyon sekiz yüz otuz beş bin vatandaşımın her birine yürekten teşekkür ediyorum. Tercihleri farklı yönde tecelli etse de sandığa giderek demokrasimize sahip çıkan tüm vatandaşlarıma aynı şekilde teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün geriye dönüp baktığımızda hem on dört Mayıs'ta hem de yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan tercihin ne kadar hayati olduğunu daha net görüyoruz. Türkiye'nin derin bir uçurumun kenarından nasıl döndüğü bugün daha iyi anlaşılıyor. Son iki yılda yaşanan gelişmeleri, tartışmaları, ayrışmaları düşününce dili dualı bu aziz milletin verilmiş sadakası varmış diyorum. Sadece son bir haftada şahit olduğumuz meydan muharebesi bile bunu görmek için ziyadesiyle kafidir. Düşünebiliyor musunuz? Daha iki yıl öncesine kadar beyaz gömlek giyip video çekerek birbirlerini övgü yağmuruna tutanlar, bakıyorsunuz gırtlak gırtlağa bir kavganın baş aktörleri olarak her gün manşetleri süslüyor. Koalisyon dönemlerini tecrübe etmemiş otuz yaş altı gençlerimize eski Türkiye'nin neden sürekli patinaj yaptığını örnekleriyle gösteriyorlar. Bakın, şunu da tüm samimiyetimle ifade etmek isterim. Ülkemizin atlattığı tehlikenin büyüklüğü zamanla daha iyi anlaşılacak. Kabinemiz de görevdeki ikinci yılını inşallah yarın tamamlıyor. Cumhurbaşkanı kabinesi olarak tam bir uyum içinde iki senedir ülkemize ve milletimize aşkla hizmet ediyoruz. Kalan üç yıllık sürede de gayemiz ülkemizi kalkındırmak, insanımızın refah seviyesini yükseltmek, demokrasimizi güçlendirmek, milletimizin ezeli ve ebedi kardeşliğine vurulan paslı zincirleri birer birer söküp atmaktır. Şurası bir gerçek ki Türkiye terör sorunu başta olmak üzere her türlü meselesini çözecek kudrete, iradeye ve demokratik olgunluğa sahiptir.
Terörsüz Türkiye sürecimiz inşallah bunun mihengi ve miğferi olacaktır. Suhuletle geçilen her aşamayla birlikte toplumumuz rahatlamakta, devlet millet kaynaşması daha da artmaktadır. Her zaman söylüyorum, bugün tekrar vurgulamak istiyorum. Ne kadar çetrefil olursa olsun Türkiye'nin hiçbir sorunu çözümsüz değildir. Meselelerimizi konuşmanın en sağlam zemini şüphesiz siyasettir. yirmi üç yıllık kazanımlar sayesinde demokrasimiz karşılıklı saygı çerçevesinde her türlü sorunu tartışacak, dahası bunlara ortak akılla çözüm bulacak yetkinliğe kavuşmuştur. Bundan kimse kuşku duymuyor. Yıllardır acıdan ve gözyaşından beslenenlerin Türkiye'nin yüklerinden kurtulma ihtimalinin kuvvetlenmesinden endişe etmesi gayet doğaldır. Biz bunları aldırmadık ve aldırmayacağız. Çözüm yerine sorunun parçası olmakta ısrar edenleri milletimizin engin ferasetine havale ediyoruz. Bu vesileyle gerek Başbakanlık gerekse Cumhurbaşkanlığımız süresince millete ve memlekete hizmet mücadelemize omuz vermiş tüm arkadaşlarımıza, hükümet ve kabine üyelerimize bugün bir kez daha en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Rabbim bizlere daha nice yıllar azimle, şevkle, heyecanla milletimize hizmet üretmeyi nasip eylesin. Değerli basın mensupları, son toplantımızdan bu yana içeride ve dışarıda çok önemli toplantılara, açılışlara, ziyaretlere iştirak ettik. on üç Mayıs'ta yaptığımız Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında savunma projelerimizi masaya yatırdık. on dört Mayıs'ta toplanan dördüncü Tarım Şurası'nda önemli kararlar aldık. Çevrim içi olarak gerçekleştirdiğimiz Türkiye, Amerika, Suudi Arabistan ve Suriye toplantısı komşumuz Suriye'ye yönelik yatırımların ve yaptırımların kaldırılması bakımından yeni bir dönemi başlattı. on beş Mayıs'ta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği delegesi olarak on yılını, yirmi yılını ve otuz yılını tamamlayan doksan sekiz kardeşimize belge ve plaketlerini takdim ettik. Aynı gün Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski ve heyetini Ankara'da misafir ettim.
Rusya, Ukrayna Savaşı'nın adil bir barışla sona erdirilmesine yönelik ilkeli politikamızı bu vesileyle tekrar teyit ettik. Ve bugün bildiğiniz gibi İstanbul'da Rusya, Ukrayna heyetleri Hakan Bey'in riyasetinde bir araya geldiler. Ve gerçekten çok çok muhteşem bir buluşma oldu. Ve bu buluşma neticesinde özellikle bundan önce biner esir değişimi olduğu halde bu defa bu esir değişimleri binin üzerine çıktı. Binin üzerine çıkmanın ötesinde de bir de bu esir değişiminin dışında gerek Rusya gerek Ukrayna tarafında bazı cesetlerin de birbirlerine iadesi söz konusu oldu. Ve bu rakamlar da gerçekten çok büyük. Gerek Rusya tarafından gerek Ukrayna tarafından verilen bu rakamlar ki Dışişleri Bakanım ve medya bu rakamları da İstanbul'da yapılan basın açıklamasıyla taraflar bunları dünya kamuoyuna açıklıyorlar. Bu da tabii İstanbul'daki bu buluşmaların ne kadar büyük önem ifade ettiğini ortaya koyması bakımından çok çok önemli. Ve biz de bundan dolayı doğrusu iftihar duyuyoruz. Hamdolsun Türkiye bu iş için İstanbul'la bir dönüm noktası oldu. Ve her iki taraf için de benim en büyük arzum gerek Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek, hatta hatta Sayın Trump'ı da bunların yanına almak. Eğer kabul buyururlarsa ben de kendileriyle bu buluşmada bir araya gelir ve böylece İstanbul'u adeta bir barış merkezi haline getirelim istiyorum. Bunun girişimlerini de şu son buluşmadan sonra adımını atacağız.
Ayrıca on altı Mayıs'ta Arnavutluğun ev sahipliğinde düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu'nun altıncı zirvesine katılmak üzere Tiran'daydık. Aynı günün akşamında partimizin gençlik kolları tarafından tertiplenen Genç Fest programında binlerce genç kardeşimizle bir araya geldik. Festivalde sahne alan sanatçılarımız ile programa katkıda bulunan herkesi buradan bir kez daha tebrik ediyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı Millet Kütüphanemizde seksen bir ilimizden gelen gençlerimiz ve milli sporcularımızla yaptığımız hoş bir sohbetle kutladık. yirmi bir Mayıs tarihinde Türk Devletleri Teşkilatı'nın gayri resmi zirvesine iştirak etmek üzere Sayın Orban'ın davetine icabetle Budapeşte'ye gittik. Teklifimiz üzerine yirmi bir Mart'ın bundan böyle Türk Devletleri Teşkilatı Nevruz Anma ve Kutlama Günü olarak kutlanması kararlaştırıldı. Aldığımız bu kararın Türk dünyasına hayırlı olmasını diliyorum. Aziz milletim, biliyorsunuz iki bin yirmi beş senesini ülkemizde aile yılı olarak ilan ettik. Farklı etkinlikler, programlar, projelerle aile yılını anlamına ve önemine uygun şekilde idrak etmeye çalışıyoruz. yirmi altı ülkeden bakanların hazır bulunduğu Uluslararası Aile Forumu'nda birçok kıymetli isimle bir araya geldik. Sadece bu yılı değil, önümüzdeki on seneyi aileyi önceleyen politikaları hayata geçirmek amacıyla değerlendireceğiz. Artan tehditler karşısında aile müessesesini güçlendirecek, gençlerimizin yuva kurmalarını kolaylaştıracak, tehlike çanlarının çaldığı nüfus artış hızımızı tekrar olması gereken düzeye çıkartacak adımlar atacağız. Küresel zorbalığa dönüşen cinsiyetsizleştirme politikalarıyla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir.
yirmi dört Mayıs'ta Necip Fazıl Kısakürek Kültür ve Araştırma Vakfımızın Bir Şiir, Bir Hayat Canım İstanbul sergisinin açılışındaydık. Vefatının kırk ikinci yıl dönümünde Sultan-ı Şuara unvanıyla Türk Edebiyatı'nda mümtaz bir yeri olan büyük dava ve fikir adamı Üstad Necip Fazıl'ı bir kez daha rahmetle, hürmetle yad ettik. Aynı gün Suriye Cumhurbaşkanı kıymetli kardeşim Sayın Ahmet Şara ve heyeti İstanbul'da misafirimiz oldu. sekiz Aralık devriminden sonra başta Katar ve Suudi Arabistan olmak üzere bölgedeki tüm kardeş ülkelerin de desteğiyle Suriye'nin süratle kendini toparladığını müşahede ediyoruz. Amerika Başkanı Sayın Trump'ın dönüm noktası niteliğindeki açıklamaları sonrasında Avrupa ülkelerinin de Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırma kararı almasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Suriye halkını ve hükümetini komşuları ve kardeşleri olarak inşallah bundan sonra da tüm imkanlarımızla destekleyeceğiz. Bugünkü kabine toplantımızda bayrama yönelik tedbirlerimizin yanı sıra bu konuyu da görüştük. Enerji konusunda çok yakında müjdeli haberlerimiz olacak. Suriye Hava Yolları yakında Türkiye uçuşlarına başlayacak. A-Jet şirketimiz inşallah Suriye'ye düzenli seferler düzenleyecek. Bunların dışında farklı alanlarda da Suriye halkının yanında olacağız. Suriye istikrara ve huzura kavuştukça inancımız odur ki bundan tüm komşuları, bölgedeki bütün ülkeler kazançlı çıkacaktır. Her türlü engelleme girişimine rağmen ülkelerinin birlik, dirlik ve bütünlüğü için sabırla çalışan Suriye hükümetini canı gönülden tebrik ediyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Değerli basın mensupları, yirmi beş Mayıs'ta bir başka kardeş ülkenin başbakanını ülkemizde ağırladık. Pakistan Başbakanı Sayın Şahbaz Şerif ve heyetinin ülkemizi ziyareti her bakımdan anlamlıydı. Pakistan hükümetinin Hindistan'la yaşanan son gerilimde izlediği sağduyulu tutum, çatışmanın felakete dönüşmesini engellemiştir.
Bizim de telkinlerimiz diyalogtan, sükunetten, sorunların müzakereyle çözülmesinden yana olmuştur. Etik haftasını Etik Kurulumuz ile Aile Bakanlığımız arasında imzalanan etik eğitimi ve etik eğiticisi yetiştirilmesi işbirliği protokolüyle taçlandırdık. yirmi yedi Mayıs'ta önce Sayıştay'ımızın yüz altmış üçüncü kuruluş yıl dönümü programına iştirak ettik. Ardından da partimizin genişletilmiş il başkanları toplantısını gerçekleştirdik. yirmi yedi Mayıs darbesinin altmış beşinci yıl dönümü de olan bugün de demokrasimizi koruma kararlılığımızın altını tekrar çizdik. Millete, memlekete ve demokrasiye yaptıkları eşsiz hizmetlerinin bedelini canlarıyla ödeyen Şehit Başbakan Adnan Menderes'i ve arkadaşlarını bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü hainlere karşı milletimizle birlikte yazdığımız milli irade destanıyla darbe defterini bir daha açılmamak üzere bu ülkede inşallah kapatmış bulunuyoruz. Milletimizin aynı acıları tekrar yaşamaması için gereken her türlü tedbiri almaya devam edeceğiz. yirmi sekiz Mayıs'ta Can Azerbaycan'ın Müstakillik Günü vesilesiyle Karabağ'ın Laçin şehrindeydik. Pakistan Başbakanı Sayın Şerif'le birlikte bu önemli günü üç ülkenin ebedi kardeşliğine yaraşır şekilde birlikte idrak ettik. Ziyaretimizde ayrıca Laçin Havalimanı'nı hizmete açtık. Burada şunu büyük bir memnuniyetle söylemek arzusundayım. Muzaffer lider Cumhurbaşkanı İlham Aliyev kardeşimin gayretleriyle otuz yıllık işgalin ardından Karabağ'ın her yanında kelimenin tam anlamıyla bir kalkınma ve altyapı seferberliği yaşanıyor. Yollar, köprüler, tüneller, yerleşim alanları, tarım bölgeleriyle Karabağ maşallah işgalin yaralarını süratle sarıyor. Türkiye olarak biz de bu çalışmalara her türlü desteği veriyoruz. yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci seneyi devriyesini yine büyük bir coşkuyla ve gururla kutladık. Önce Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu'nu Karadeniz'e uğurladık.
üç yüz metre uzunluğunda dev bir platform. elli altı metre genişliğinde maşallah böyle bir platformu Karadeniz'e uğurladık. Şimdi orada yirmi sene inşallah sondaj çalışmalarını yapacak. Ardından Beykoz, Arnavutköy, Kağıthane ve Sultan Gazi Cebeci Millet Bahçelerinin açılışını gerçekleştirdik. Hep diyoruz ya, durmak yok, yola devam. Toplam büyüklüğü dört yüz yirmi sekiz bin metrekareyi aşan dört yeni millet bahçemizin İstanbul'umuza tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Deprem anlarında birer toplanma alanına dönüşen millet bahçelerimizin yirmisinin yapımı halen devam ediyor. İnşallah onları da tamamlayarak milletimizin hizmetine sunacağız. Benim kudretimin ulaştığı yerlere onların hayalleri bile ulaşamaz diyen Sultan Fatih'in izinden gitmeyi sürdüreceğiz. Rabbim bir kez daha o büyük sultan ve kahraman ordusundan razı olsun diyorum. otuz Mayıs'ta ikinci İstanbul Dünya İslam Ekonomisi Zirvesi'nin açılışını gerçekleştirdik. Ertesi gün ise bu sene dördüncüsü düzenlenen Türkiye Gençlik Zirvesi'nde sivil toplum kuruluşlarımız ve başarılı gençlerimizle hasret giderdik. Kabine toplantımızın öncesinde orman filomuza katılan yeni hava araçlarımızı bugün görev yerlerine uğurladık. Bu programlar haricinde birçok telefon görüşmesi, kabul, toplantı yaparak Türkiye'ye hizmet mücadelemizi kesintisiz devam ettirdik. Aziz milletim, Türkiye barış diplomasisinin ana merkezlerinden biri haline dönüşüyor. Az önce de ifade ettiğim gibi gayretlerimiz neticesinde Rusya ve Ukrayna heyetleri ülkemizde bir araya geldiler. Üç yıllık aradan sonra ilki önceki hafta gerçekleştirilen ve bin savaş esirinin takasıyla sonuçlanan toplantının ardından ikinci toplantı bugün yapıldı.
Dünkü hadiseye rağmen toplantının gerçekleşmesi başlı başına önemli bir başarıdır. Türkiye'nin tavrı savaşın ilk gününden beri bellidir. Biz bölgemizde çatışma, kavga, savaş ve zulüm görmek asla istemiyoruz. Barışın kaybedeninin olmayacağına inanıyoruz. Her iki tarafın da kabul edeceği sürdürülebilir bir barışın tesisi için samimi bir çaba içindeyiz. Burada şu önemli hususu hepinizin dikkatlerine sunmak istiyorum. Türkiye, hakkaniyetli tutumuyla herkesin güvenini kazanmış bir ülkedir. Türkiye, sözü, duruşu, tavrı çok yakından takip edilen bir devlettir. Rakiplerimiz dahil tüm birçok ülke Türkiye'nin artan etkinliğinden övgüyle bahsederken C H P eski genel başkanının ülkemize yönelik vassal benzetmesi son derece çirkin, hakaretamiz bir yaklaştırma veyahut da yakınlaşmadır. Türkiye'yi kimi güçlerin vekil aktörü olarak tanımlaması ise bu zatın kendi ülkesine dair bir türlü düzelmeyen çarpık bakış açısının yeni bir tezahürüdür. Türkiye kimsenin vassalı da paryası da vekil aktörü de değildir. Bunun böyle bilinmesi lazım. Türkiye C H P eski genel başkanının iddia ettiği gibi vassallığa doğru değil, her alanda tam bağımsızlığa doğru hızla yol almaktadır. Biz onun dış politikadaki öngörülerinin sıhhatsizliğini ne bayır kaldı ne bucak diyerek ahkam kestiği Suriye değerlendirmelerinden gayet iyi hatırlıyoruz. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde Batı başkentlerinde kapı kapı dolaşan, hatta ekonomist ithal etmekle övünen yine kendisinden başkası değildir. Biz kendisini ademe mahkum ettikçe maalesef o bizim üzerimizden hem de kendi devletine bühtan ederek prim kazanma arayışlarını sürdürüyor. Gördüğümüz kadarıyla köşe yazarlığı da tıpkı siyasetçiliği gibi pek parlak ilerlemiyor.
Hazır bol bol vakti varken kimsenin itibar etmediği marjinal tezlere kalemşörlük yapmak yerine kendisini biraz geliştirmesini tavsiye ediyorum. Aziz milletim, biz bunlar gibi küçük hesapların değil, büyük hedeflerin peşindeyiz. Sadece diplomaside değil, ulaştırmadan tarıma, eğitimden sağlığa, ekonomiden ticarete, turizmden savunma ve güvenliğe hemen her alanda başarı tablomuza yeni yıldızlar eklemenin derdindeyiz. Türkiye'nin önünde Allah'ın izniyle tarihi bir fırsat penceresi açılmıştır. Olumsuz düşünmek, karamsarlığa kapılmak, sabah akşam korku yayan felaket tellallarına kulak asmak için hiçbir sebep yoktur. Türkiye emin ve ehil kadroların riyasetinde güvendedir. Cuma günü açıklanan iki bin yirmi beş yılı ilk çeyrek büyüme rakamlarından sonra bugün de ihracat tarafından son derece umut verici haberler aldık. iki bin yirmi beş Mayıs ayında ihracatımız geçen yılın aynı ayına göre yüzde iki virgül yedi oranında artış kaydetti ve yirmi dört virgül sekiz milyar dolar olarak gerçekleşti. Böylece Cumhuriyet tarihimizin Mayıs ayı ihracat rekorunu kırdık. Bu senenin ilk beş ayında bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla ihracatımız üç buçuk oranında artarak toplam yüz on bir milyar dolara ulaştı. Bir diğer olumlu gelişme, yıllıklandırılmış mal ihracatımızın Cumhuriyet tarihimizin en yüksek seviyesi olan iki yüz altmış beş buçuk milyar dolara yükselmesidir. Mal ihracatında son bir yılda tüm olumsuzluklara rağmen yüzde bir virgül dokuz oranında, yani beş milyar dolar net artış sağladık. Hizmetler ihracatımızın ise Mayıs ayında yıllıklandırılmış olarak yüz on altı virgül dört milyar dolara yükseleceğini tahmin ediyoruz. İhracatçılarımız başta olmak üzere bu önemli başarıda emeği geçen tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Son iki yıldır uyguladığımız ekonomi programımızın olumlu neticelerini inşallah farklı başlıklarda görmeye gelecekte de devam edeceğiz. Milletimiz müsterih olsun. Dönemsel sıkıntılarımızı beraberce aşacağız.
Engellerin üstesinden beraberce gelecek, hedeflerimize doğru sağlam adımlarla beraberce yürüyeceğiz. Mevla yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Cuma günü müşerref olacağımız mübarek Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Karayollarımız ve emniyet birimlerimiz vatandaşlarımızın güvenli, huzurlu ve konforlu yolculuk yapabilmeleri için gerekli tedbirleri alıyorlar. Vatandaşlarımızdan da trafik kurallarına riayet ederek yüreklerimize ateş düşüren acıların yaşanmasına engel olmalarını bekliyorum. Biliyorsunuz emeklilerimizin dört bin lira olan bayram ikramiyelerini otuz bir Mayıs Cuma gününden itibaren ödemeye başladık. Bu kapsamda dört Haziran'a kadar on beş virgül dokuz milyon emeklimize toplam elli yedi virgül dört milyar liralık ödeme gerçekleştireceğiz. Yaşlı aylığı ve engelli aylıklarının ödemelerini de yarın yapıyoruz. Böylece bir milyon üç yüz elli bin kardeşimize bayram öncesinde toplam altı milyar üç yüz milyon lira ödeyeceğiz. Ödemelerimizin emeklilerimize, engellilerimize ve yaşlılarımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Bu düşüncelerle kırk birinci kabine toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.